Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır video gelmiyordu. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni gelen etkinliği inceleyeceğiz ve yeni gelen şu şaka kutusundan açacağız. Bu şeker kutusunu ise doldurmaya çalışacağım. Ama böyle daha çok şeyler verdiğinde, hatta 12 günü kalmış, ilk bunu mu doldursam diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Şimdi şu şaka mıydı? Evet, şaka kutularından açmaya başladım isterseniz. Bu arada bayağıdan beri video gelmemesinin nedeni hem hastayım, şu anda sesimden anlaşılıyordur. Hem de okul çok sıkıyor yani. Çok, yani nasıl desem, okul çok zorluyor. Ondan video gelmiyordu. Şimdi bugün video geldi yani. Bu arada duyduğuma göre yarın ücretsiz şey gelecekmiş. Mega kupa kutusu, öyle bir şeyler diyorlar YouTuber'lar. Şimdi bir tane açıyoruz şaka kutusundan. Bakın takipçime Draco çıktı. Şimdi bana ne çıkacak acaba? Bir bakalım. 9. 9 iyi mi ki bilmiyorum. 3, 2, 1. Demek ki kötüymüş. Şimdi <clears throat> elmasla alsam mı diye düşünüyorum. Ya aslında şey yapacağım. Bir 20 elmas daha kasacağım, alacağım o teklifi. Şimdi buradaki şaka kutusunu da açacağız şimdi arkadaşlar. Bu yeni gelen hem oyun modunu ben biraz kastım. Ustaya kadar geldim. Ustadan kasalım. Şimdi ben Mina ile oynuyorum çünkü Mina'nın hasarı çok yüksek arkadaşlar. Siz de bu etkinliği kasmak için Mina'yı kullanabilirsiniz. Veya Colt veya Rico, onları kullanın. Çünkü çok kolay oluyor onlarla. Bu Crow bana geldi ya. Beyaz Crow daha güzel. <laughs> Keşke o gelseymiş. Hop. Ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Bu arada bu attığı şeylerden kaçın. Bunlar çok fazla hasar veriyor. Allah. Sonra da kaçtım. Ya buna sürekli basıyor bu da bir şeyler. Hop. Bu arada buna aksesuar işlemiyor. <clears throat> Normalde bir ulti daha vermesi lazımken vermiyor. Ay. Kaçalım. Hop şuradan. Yani bu aksesuar kullanmayın. Diğer aksesuar daha çok işinize yarayacak sizin. Haberiniz olsun. İkisiyle de ben mi savaşayım? Hayır hayır hayır. Öldük. Ölmemişiz. Kaç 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 kaç. Bunu mu daha savaşayım? Bu beyaz daha güzel. Oğlum ikisi de bana geliyor. Hayır. Adam olacaksın, tek olarak geleceksin. Heh, gel. Sen gel, sen gel. Hop. Git git git. Tamam, arkadaşım da oldu. Öldür onu. Öldür öldür öldür. Oğlum bizim adam AFK'ymış lan. Ondan ikide bir öldük. Ölmedik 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 ölmedik. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Hop hop hop. Ulti. Hayır hayır. Öldük bu sefer. <clears throat> Allahu Ekber. Arkadaş bu arada Roblox videoların gelmesini istiyor musunuz? İstemiyor musunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Hayır. Çoğunluk eğer Roblox videosu gelsin derse Roblox videosu da çekmeyi düşünüyorum. Çünkü ya güzel bir oyun. Steal a Brainrot oynayacağım orada da. Şu an 10. Rebirth'i atacağım. Hatta 10. Rebirth atma videosunu da çekebilirim. Birazdan bu video bittikten sonra da Roblox'a gireceğim ve orada 10. Rebirth'imi atacağım. <clears throat> Büyük ihtimalle siz bu videoyu izlerken ben bu arada üçünü de aynı yere getirmişiz. Çok iyi. Ama ben ölüyorum. Öldüm. Ulti. Hop tamam, kaç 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 kaç. Vur. Allah öldük. Tamam. Hop. Bu arada hiçbirini öldürememişiz. Komiğime gidiyor. Hop. Bu arada bir tane hasarı biraz azmış ya. Ben çok veriyor diye hatırlıyordum. Bir dakika, şu mermilerden kaçalım. Şöyle. Üçüncü vuruşunun hasarı çok fazla. Yoksa işe yaramaz bu karakter ya. İşe yaramaz demeyelim de. Bu modda işe yaramaz. <clears throat> Hop. Allah Allah Allah. Şunu öldüre. Tamam, canımız da olsun. Diğeri nerede? Diğer boss nerede? Ezan oluyor aziz Allah. Ezan oluyor. Şimdi video <laughs> çekince biraz garip olacak. Sesimi bastıracak. Ondan ezan bitince ben tekrardan video kaydını açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz devam ediyor. Şimdi turlarımızı tekrardan kazanalım. Bu arada uzun sürebilir. Çünkü daha iki turumuz var. Yani bir de o boss savaşı zor oluyor arkadaşlar. Lan savaş topu açmışım. Arkadaşlar savaş topunu bir bitirip geleyim ben. Evet arkadaşlar, turu bitirip geldim. Şimdi Cadılar Bayramı boss'unu yapacağız. Colt'la gelelim. İsterseniz benim en yüksek kupa karakterim. Bir çıkabilirsek yukarı. Heh. Burada Korsan Colt'umuz da var. Keşke Cadılar Bayramı ile ilgili mesela Balkabağı Colt diye bir şey gelse veya başka bir şey. Güzel olabilir. <clears throat> Tikek geleceğine Colt'a gelseydi daha iyiydi. Oy, bu şey Crow'un Brawl Pass kostümü de çok iyi. Şimdi bir şu bu arada çok kolay lan Colt'la. Şunu bir öldürsek artık bizim takımda da bir tane Colt var. Allah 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 Allah, öleceğiz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar Messi mi Ronaldo mu yorumlara yazmayı unutmayın. Allahu Ekber. <laughs> Öleceğiz şimdi. Allah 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 Allah. Şöyle hop kaçalım. Ölsene artık. 100.000 canı var arkadaşlar. <clears throat> Şimdi öldük. Bu sefer öldük. Crow Allah belanı vermesin senin. Sen o kadar 11 level yaptım. Bana saldırıyorsun. Hayır hayır. Şansımı. O bizim Colt hayran çıktı. Hiç mermiye yakalanmıyor. <laughs> Dedikten bir saniye sonra yakalandı. Bu arada yeni doğma süresi çok fazla, 15 saniye. Hayır ölme ölme. Sen ölme Edgar. Aa, bu arada Edgar taktik yapıyor. Ben şuraya destek olacağım. Hiper. Ya kaçma oğlum. Hop hop hop. Bu arada Colt çok fazla hasar veriyormuş. Siz de Colt'u alıp bu etkinliği bitirebilirsiniz diyeceğim de ben de bir ölmesem bizim Edgar zaten, bizim Edgar olmasa biz bu maçı kazanamayız. Şimdi bizim Colt boş yerlere vuruyor ama. Bu arada Crow'ların kalkanı var. Ondan öldüremiyoruz kolay kolay. Eğer Crow'ların kalkanı olmasa biz onları çok kolay bir şekilde öldürebiliriz. Hadi öldür. Tabii bir gitti. Hop şöyle iki gitti. Şöyle üçüncüsünü de öldüreceğiz. Hop vurun gençler vurun. Hiper öldü. Ölsene artık. Arkadaşlar az daha kaybediyorduk. <laughs> Gidiyorduk. Ben iki kere ölmüşüm bu arada oyunda. Bakalım kaç tane şekerimiz oldu. 99 tane. Bir tane açabiliriz. Acaba bunu şekeri mi yükseltsem yoksa şaka mı açsam? Şaka açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kostüm çıkar veya karakter çıkar arkadaşlar. 1, 2, 3 bastım. 9 yaz. 9 yazınca bir şey çıkmıyor ki. O bir şey çıktı. Ya yıldız gücü çıktı ya. Bir de ekran jumpscare attı. Bu. Oo, rozet çok güzel. Çok güzel lan. Şansıma bak. Ya 0 tane şekerimiz kaldı ya. Olamaz ya. Başka bir şeyimiz var mı acaba? Bir ona bakalım. <clears throat> Yokmuş. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.